Dünya genelinde koronavirüs bulaşan insan sayısı büyük bir hızla 1 milyona doğru ilerliyor. Haber yayını hazırlandığı sırada açıklanan son vaka sayısı 740 bin, ölü sayısı da 35 bine indi. En çok vaka 142.793 ile Amerika Birleşik Devletleri'nde, en çok ölümse 10.779 ile İtalya'da. Vaka ve ölü sayılarında en dikkat çekici artışsa İspanya'da yaşanıyor. İspanya büyük bir hızla Çin'i geride bırakarak ABD ve İtalya'nın ardından 3. sıraya yükseldi. En çok ölümün olduğu ilk 15 ülke şu şekilde: İtalya 10.779, İspanya 7.340, Çin 3.304, İran 2757, Fransa 2606, ABD 2490, İngiltere 1228, Hollanda 864, Almanya 541, Belçika 513, İsviçre 327, İsveç 146, Portekiz 140, Brezilya 139, Avusturya 108. Dünyayı etkisi altına alan salgında vaka ve ölü sayısı hızla artarken ülkelerden dikkat çekici haberler geliyor. Çin'in resmi olarak koronavirüs salgını durdurmayı başardıklarını açıklamasının ardından Çin'in özerk İç Moğolistan bölgesinde 370 bin öğrenci ders başı yaptı. Öğrenciler okula girişlerde termal kamerayla kontrol ediliyor. Sınıf kapılarına yerleştirilen dezenfektanla kişisel hijyenin sağlanması amaçlanıyor. Sınıfta öğrencilerin maske kullanımına devam etmesi dikkat çekiyor. ÇİN'DEN ABD'ye kadar tüm dünya koronavirüs alarmına geçerken sadece bir ülke hiçbir önlem almıyor ve günlük yaşamına aynen devam ediyor. Bu ülke Belarus. Belarus Devlet Başkanı Alexander Lukashenko salgına rağmen hokey maçı düzenledi. Hünerlerini sergileyen Lukashenko maçtan sonra yaptığı açıklamasında işte koronavirüs için tedavi burada. Ayakların üzerinde ölmek, dizlerin üstünde yaşamaktan daha iyidir. Anlamıyorum, burada virüs yok. Uçtuğunu görüyor musunuz? Ben de görmüyorum. Burası bir hokey sahası. Sağlık için en iyisi. Burası herhangi bir spor sahasından daha iyi. Burası virüsün gerçek tedavisinin olduğu yer ifadelerini kullandı. Bu arada Uluslararası Olimpiyat Komitesi ertelenen Tokyo Olimpiyat Oyunları'nın 23 Temmuz 8 Ağustos 2021 tarihlerinde düzenleneceğini açıkladı.